Mistik Yoldan merhaba, ben Didem Çiloğlu. Gün içinde yaşadığımız her şey enerji alanımızı etkiler. Bu etkilerin pozitif olmasını isteriz ama bazen şahit olduklarımız ve bizzat kendi deneyimlerimiz enerjimizin düşmesine neden olabilir. Şimdi dinleyeceğin bu olumlamalar özellikle frekansını yükseltmene ve dolayısıyla olumsuzluklardan etkilenmeden enerji alanını temizlemene yardımcı olacak. Niyetlerine ulaşman ve çekim yasasının gücünden faydalanman ise daha kolay ve daha hızlı olacak. Bu olumlamaları her gün bir kere dinlemeni ve özellikle de günün hangi saatini tercih ediyorsan aynı saatte dinlemeni tavsiye ederim. Hazırsan başlayalım. Ben enerjimi yükseltmeyi tercih ediyorum. Yaşamımda bana olumlu deneyimler getirecek tercihler yapıyorum. Seçimlerim güzel ve yüksek enerjilerin bana akmasına izin veriyor. Ben kendim için doğru olana çekiliyorum. Çekim alanım temiz ve yüksek titreşimli. Çekim alanımda bolluk, bereket ve şans getiren enerjiler var. Dikkatimi güzelliklere odakladıkça olumlu olanı kendime çekiyorum. Ruhumu coşkuyla dolduracak yüksek duygularla iç içeyim. Niyetlerime hızla ve mutlulukla ulaşıyorum. Titreşimim yükseldikçe kapılar önümde kolaylıkla açılıyor. Titreşimim yükseldikçe bedenim de sağlıkla parlıyor. Titreşimim yükseldikçe hayatın içinde mutlulukla hareket ediyorum.
Merak ettiğim soruların cevapları karşıma çıkıyor. Bana yardım edecek insanlar ben aramadan karşıma çıkıyor. Doğru bilgiye erişimim her zaman var. Gün içinde attığım adımlar hayatın akışıyla uyum içinde. Hayatın bana sunduğu tüm zenginliği hak ediyorum. Güzellikleri sonuna kadar yaşamaya izinliyim. Bundan böyle aldığım her nefeste mutluluğu derinden hak ettiğimi biliyorum. Enerji alanımı şansımın yükselmesine açıyorum. Enerji alanımı şifa bulmaya ve mükemmel sağlığa açıyorum. Enerji alanımı sevmeye ve sevinmeye açıyorum. Enerji alanımı parasal akışa ve maddi bolluğa açıyorum. Her gün kendi adıma olumlu bir adım atıyorum. Her gün hayatımı güzelleştirmek adına bir adım atıyorum. Her gün mutluluğumun çoğalarak artması adına bir adım atıyorum. Her gün bedensel, zihinsel ve ruhsal sağlığımın dengede olması için bir adım atıyorum.
Sözlerimde ve davranışlarımda içimdeki sevgiyi açığa çıkarıyorum. Hareketlerimde ve yaptığım atılımlarda içimdeki yaratıcılığı açığa çıkarıyorum. Sosyal çevreme enerjimi yükseltecek insanlar toplanıyor. Arkadaşlarım enerjimi yükseltecek paylaşımlar yapıyor. Dikkatimi ve zihinsel enerjimi titreşimimi yükseltecek konulara odaklıyorum. Ruhsal konularda edindiğim bilgilerle titreşimimi yükseltiyorum. Hayatım adına yaptığım seçimlerle titreşimimi yükseltiyorum. Konuşmalarımı ve iç diyaloğumu olumlu tutarak titreşimimi yükseltiyorum. Hayatın bana güzellikleri getireceğini biliyorum. Şansın ve bereketin benden yana olduğunu biliyorum. Ruhumu tatmin eden her şeyin benimle olduğunu biliyorum. Enerji alanım temizlendikçe bedenim de sağlıkla parlar. Enerji alanım temizlendikçe bağışıklık sistemim güçlenir. Enerji alanım temizlendikçe elime attığım tüm işler olumlu sonuç verir.
Ben niyetlerimi hızla kendine çeken bir çekim alanına sahibim. Ben aklımdakini hayata geçirebilen bir çekim alanına sahibim. Ben yüreğimde sevgiyle büyüttüklerimi hayata geçirecek güce sahibim. Ben zihnimde netleştirdiğim hedeflerime ulaşacak güce sahibim. Kalbimin titreşimi yükseldikçe sevgi dolu ilişkileri kendime çekerim. Kalbimin titreşiminin yükselmesi beni anlayış dolu ilişkilere yöneltir. Ben hayatın akışıyla uyum içindeyim. Kendimi dengeli, rahat, sakin ve sağlıklı hissediyorum. Benimle uyum içinde ve titreşim düzeyi benzer ortamlara çekiliyorum. Enerjimle uyum içinde olan işlere ve hayat uğraşlarına çekiliyorum. Enerjimle uyum içinde kalabilen ilişkilere çekiliyorum. Çevreme sevgi dolu ve güven veren bir titreşim yayarım. Çevremden sevgi dolu ve bana güven veren bir titreşim alırım. Alma verme dengesini hayatın tüm alanlarında uygularım.
Verdiğim emeğe ve ilgiye değer veren insanlarla birlikteyim. Bana değer ve ilgi gösteren insanları hayatıma çekiyorum. Ben enerjimi yükseltmeyi tercih ediyorum. Yaşamımda bana olumlu deneyimler getirecek tercihler yapıyorum. Seçimlerim güzel ve yüksek enerjilerin bana akmasına izin veriyor. Ben kendim için doğru olana çekiliyorum. Çekim alanım temiz ve yüksek titreşimli. Çekim alanımda bolluk, bereket ve şans getiren enerjiler var. Dikkatimi güzelliklere odakladıkça olumlu olanı kendime çekiyorum. Ruhumu coşkuyla dolduracak yüksek duygularla iç içeyim. Niyetlerime hızla ve mutlulukla ulaşıyorum. Titreşimim yükseldikçe kapılar önümde kolaylıkla açılıyor. Titreşimim yükseldikçe bedenim de sağlıkla parlıyor. Titreşimim yükseldikçe hayatın içinde mutlulukla hareket ediyorum. Merak ettiğim soruların cevapları karşıma çıkıyor. Bana yardım edecek insanlar ben aramadan karşıma çıkıyor. Doğru bilgiye erişimim her zaman var.
Gün içinde attığım adımlar hayatın akışıyla uyum içinde. Hayatın bana sunduğu tüm zenginliği hak ediyorum. Güzellikleri sonuna kadar yaşamaya izinliyim. Bundan böyle aldığım her nefeste mutluluğu derinden hak ettiğimi biliyorum. Enerji alanımı şansımın yükselmesine açıyorum. Enerji alanımı şifa bulmaya ve mükemmel sağlığa açıyorum. Enerji alanımı sevmeye ve sevilmeye açıyorum. Enerji alanımı parasal akışa ve maddi bolluğa açıyorum. Her gün kendi adıma olumlu bir adım atıyorum. Her gün hayatımı güzelleştirmek adına bir adım atıyorum. Her gün mutluluğumun çoğalarak artması adına bir adım atıyorum. Her gün bedensel, zihinsel ve ruhsal sağlığımın dengede olması için bir adım atıyorum. Sözlerimde ve davranışlarımda içimdeki sevgiyi açığa çıkarıyorum. Hareketlerimde ve yaptığım atılımlarda içimdeki yaratıcılığı açığa çıkarıyorum. Sosyal çevreme enerjimi yükseltecek insanlar toplanıyor.
Arkadaşlarım enerjimi yükseltecek paylaşımlar yapıyor. Dikkatimi ve zihinsel enerjimi titreşimimi yükseltecek konulara odaklıyorum. Ruhsal konularda edindiğim bilgilerle titreşimimi yükseltiyorum. Hayatım adına yaptığım seçimlerle titreşimimi yükseltiyorum. Konuşmalarımı ve iç diyaloğumu olumlu tutarak titreşimimi yükseltiyorum. Hayatın bana güzellikleri getireceğini biliyorum. Şansın ve bereketin benden yana olduğunu biliyorum. Ruhumu tatmin eden her şeyin benimle olduğunu biliyorum. Enerji alanım temizlendikçe bedenim de sağlıkla parlar. Enerji alanım temizlendikçe bağışıklık sistemim güçlenir. Enerji alanım temizlendikçe elime attığım tüm işler olumlu sonuç verir. Ben niyetlerimi hızla kendine çeken bir çekim alanına sahibim. Ben aklımdakini hayata geçirebilen bir çekim alanına sahibim. Ben yüreğimden sevgiyle geçirdiklerimi hayata geçirecek güce sahibim.
Ben zihnimde netleştirdiğim hedeflerime ulaşacak güce sahibim. Ben yüreğimde sevgiyle büyüttüklerimi hayata geçirecek güce sahibim. Kalbimin titreşimi yükseldikçe sevgi dolu ilişkileri kendime çekerim. Kalbimin titreşiminin yükselmesi beni anlayış dolu ilişkilere yöneltir. Ben hayatın akışıyla uyum içindeyim. Kendimi dengeli, rahat, sakin ve sağlıklı hissediyorum. Benimle uyum içinde ve titreşim düzeyi benzer ortamlara çekiliyorum. Enerjimle uyum içinde olan işlere ve hayat uğraşlarına çekiliyorum. Enerjimle uyum içinde kalabilen ilişkilere çekiliyorum. Çevreme sevgi dolu ve güven veren bir titreşim yayarım. Çevremden sevgi dolu ve bana güven veren bir titreşim alırım. Alma verme dengesini hayatın tüm alanlarında uygularım. Verdiğim emeğe ve ilgiye değer veren insanlarla birlikteyim. Bana değer ve ilgi gösteren insanları hayatıma çekiyorum.